Kaç tane oldu şimdi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi.
Onu da çizeceğiz. 8'den 8 tane çizeceğiz.
Alt alta kaç tane 8 var orada? Orada. Alt alta yazılmış kaç tane 8 var? Öğretmenin yazdığı. Siyahla yazan. Say bakalım aşağı doğru. Şunları.
1, 2, 3, 4 ve 6, 7.
Devam. Aşağı doğru. Hadi baştan say. Baştan say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bravo, yani öğretmenin de bilerek mi yapmış bunu ya? 8 tane alt alta yapmış. 8 tane yan yana. 8 tane balık koymuş. Ve kocaman bir 8 çizmiş.
Uf.
Evet.
Onu da boyayacağız.
Boyayacağız ama şu önce 8'leri bitirelim. 4 tane daha 8 kaldı. 1, 2, 3, 4. Yan yana 8 tane 8 çizeceğiz.
Ah.
Arkadaşlarının hediyelerini ver, hediyesini verdin mi? Ali bak.
Evet.
Teşekkür etti mi?
Evet.
İyi.
Bana da ondan versene.
Sen şeyleri yap, işlerimizi yapalım ondan sonra.